Üç. Hadi.
Kamerada değil mi?
He.
Kamerada kamerada yok hadi.
Sen ne
Paylaşalım bütün kozları, sevmesi çok güzel
Aa yanıyor. <laughs> Lan.
Hayır Zippo'ya.
yazları. Akdeniz'in
Bekleyin lan.
Oğlum al şunu lan.
Hadi.
Oğlum Hollywood filmlerinde nasıl yapıyor lan?
Hadi al şunu Zippo'ya.
Söndürürüz bekle.
Yok oğlum yok.
Lan boyalı al aptal.
çok güzel yazları.
Recep, filmin bu sahnesini tutuşlamak lazım.
Eee bunu nasıl söndüreceğiz kardeş?
Oraya filmden sonra düşünürüz.
Ya bence mangalı alın bagaja koyun gidelim.
<laughs>
<laughs>
Her şey hazırlansın, onu yolda düşünürüz ya. En kötü ihtimal.
Oğlum şimdi ya şey gibi polis polis gelir ha.
Evet lan polisler dolaşmıyor da.
Abi tiyatrocuyuz falan deriz amına koyayım. Biz sinemacıyız, her şey hazırlamıştık. Arkada helikopter bekliyor falan deriz amına koyayım. Büyükşehir Belediyesi'nin size haber vermesi lazımdı aslında.
Oh kardeş ne güzel ya bu. Şuna
Abi bence söndürek ya. Bence bok olacak bu iş ha. Her an polis gelir. Allah şurada polis arabası var.
Ve filmin bitiş anı. Recep suyu yavaş kullan gerizekalı.
Lan
<laughs> Tükürün lan.
Bu da onun kardeşim değil mi amına koyayım?
Oğlum kola mola dik ya.
Aşkı baharımda, olsana yanımda. Bence umurunda, bence seviyorsun. Kapkara günlerimi süsledi düşlerimde.
Ya ayağıma da döktün ya.
Çal hadi D J çal ne duruyorsun?
Bu ne gibi dökülen Recep?
Puding.
Gel çek, çekiyor mu?
Ee. <laughs> Oğlum o da alev alır birazdan.
Oğlum almadan gidelim işte salak.
Ay almadan gidelim doğru diyor.
Salak söndürek de gerek lan. Çevreciyim ben. Aslında kamera açık olmasa biliyorum da ben yapacağım. Bakma amına koyayım.
Hadi ateşin üstüne atlamadık lan.
Sizce bu ateş yanmaz mı?
Yanar ya aptal ama yakma.
Şu halde.
E yak hadi. E yap o ey yanar.
Bu da bir mangal yaktı ya, ateş yakma borcu olmaz mı?
E e.
Bir o alev olmuş amına koyayım, bütün orman yanar.
Saç başı İngiltere'ye gidiyor adam.
Yanmaz mı dediniz?
Aşk ayrılıktan
Oğlum o Zippo değil ki.
Bırak bırak, zipposu olan biri yaksın.
Gel vakit
Ben yakarım dedim, yakarım dostum.
Apo nasıl söndüreceğiz bunu, hadi kolalar desin. Neyse senin şeftali suyu var da. <laughs> Apo harbiden bak kronometre gelecek ağzımızı sıçacak ha.
Yalanmış yeterse dayan.
Ben arabayı yıkıyorum abi.
Abi vallahi Apo.
Recep'in kaçta? Söndürün lan göt verenlere bak.
Çocuksu bir tat, sen de o yalan
Abi al. Aç bagajı topa koyak.
Recep.
Yerimi toplayacağım lan. Bu benim arabam. Evet ben aldım. Daha kredisi var. Bir ton borcu var amına koyayım.
Gücün yeterse
Akıllı ol.
Recep'in ağzına verdin sen.
Sustukça sözlerimi dinletemem.
O, ate o ateşi sen mi yaktın?
Hayatta bir tek sana hükmedemem.
Ay yapma. Hayır benim oğlum hadi film çekiyoruz kaç.
Var mı içinde?
Türk filmi.